Selçuklu Belediye Başkanı Ahmet Pekyatırmacı'nın Cuma buluşmaları kapsamında bu haftaki adresi Hoca Cihan Mahallesi'nde bulunan Mehmet Çal Camii oldu. Başkan Pekyatırmacı namazın ardından mahalle sakinleriyle görüştü, gelen istek ve önerileri dinledi. Başkan Pekyatırmacı'ya Selçuklu Kaymakamı Eflatun Can Tortop, AK Parti Selçuklu İlçe Başkanı Arif Bağcı, Selçuklu Belediyesi Başkan Yardımcıları, Belediye Meclis Üyeleri ve vatandaşlara eşlik etti. Cuma gününün toplumsal birlik ve beraberlik duygularının en yoğun yaşandığı günlerin başında geldiğini ifade eden Selçuklu Belediye Başkanı Ahmet Pekyatırmacı, Cuma buluşmaları Selçuklu'nun güzel bir geleneği ve aynı zamanda hizmet planlamasına önemli şekilde katkı sağlıyor. Her hafta farklı bir mahallede birlikte olduğumuz her yaştan hemşehrilerimiz bu buluşmalar vesilesiyle bize istek, öneri ve görüşlerini dile getiriyor. Başkan yardımcılarımız ve birim müdürlerimizin de hazır bulunduğu programlar vesilesiyle vatandaşımızın talebini yerinde değerlendiriyor, yapılabilecekler noktasında ortak akılla hareket ediyoruz. Bu buluşmalar kardeşlik ilişkilerimizin de gelişmesine vesile oluyor. Allah bu birlik ve beraberliğimizi bozmasın, dedi.